Ceylan Sürücü Kursu.
Merhaba, ben Gamze Kocatepe. Kasım ayında sürücü kursuna başvurdum ve derslerimize başladık. İlk başta normal teorik ders görüyoruz. Daha sonra sınava giriyoruz elektronik ortamda. Sınavdan yüksek puan aldım ve daha sonra da simülasyon derslerine başladık. Çok eğlenceli geçiyor simülasyon dersleri. Daha sonra da Arif Hocam'la birlikte artık piste gittik. Pistte araç kullanmaya başladık. Şimdi de normal akan trafikte yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Bu üçüncü dersim. Üçüncü ders olmasına rağmen hani sınava hazırım. Bayağı bir eğlenceli geçiyor ve iyi öğrendiğimi düşünüyorum yani. Arif Hoca'ya da teşekkür ediyorum buradan.
Evet Gamze, şimdi aynı sınav formatında başlayacağız eğitimlerimize. Ne yapıyorduk? İlk iki derste gördüğün uygulamaları yapacağız, değil mi?
Evet.
<clears throat> Sınavımız nasıl başlıyor? Önce evet, lastiklerimize bakıyoruz.
Öncelikle lastiklerimizi kontrol ediyoruz. Gözle de olabilir. Şöyle ayakla da hafifçe bastırarak kontrol edebiliriz.
Evet. Evet. Tamam. Tamam.
Lastiklerimizi.
Lastiklere baktık. Şimdi ne yapıyoruz Gamze?
Şimdi ön kaputu açıyoruz. Daha sonra da bagajı açıp tanıtım yapıyoruz.
Aynen. Devam edelim. <clears throat> Evet. Motor kaputunu açıyoruz. Neler vardı?
Hidrolik yağımız, akü, cam suyu, motor soğutma suyu, motor, motor yağı ve motor ölçüm çubuğu.
Tamam. Şimdi bagaja geçiyoruz, değil mi? Bagajdaki gereçleri tanıtacağız.
Burada da öncelikle ilk yardım çantası, yangın söndürme tüpü, üçgen reflektör, stepne, yedek lastik, bijon anahtarı ve kiriko aracı kaldırmak için.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi direksiyon başına geçiyoruz.
Direksiyonumuzu aracımıza bindik, değil mi Gamze?
Evet.
Ne yapıyoruz ilk işimiz?
Öncelikle dezenfektan yapıyoruz. Size de ikram edeyim.
<laughs> Ben de alayım. Tamam, teşekkürler. <clears throat> Dezenfektanımızı yaptık.
Öncelikle emniyet kemerimizi takıyoruz. Koltuğumuzu ayarlıyoruz kendimize göre.
Hı.
Ayarladık.
Aynalarımızı kontrol ediyoruz.
Evet.
Göstergelerimiz var. Hız göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, motor devir göstergesi. Sinyaller ve farlarımız sol tarafta, ön ve arka cam silecekler sağ tarafta. Dörtlü ikaz ışığı, ısıtma soğutma, 5 ileri 1 geri, el freni. Bir de gaz, fren, debriyaj.
Tamam, onları da tanıttık.
Hı hı.
Şimdi aracımızı tanıttıktan sonra Gamze ne yapıyoruz?
Evet. Kontak, yarım kontak yapıyoruz.
Önce şey yapalım, değil mi? Boşa alalım. Aracımız boşta mı değil mi?
Hı hı.
Bir baktık, boşta.
Evet. Boşta.
Ondan sonra çalıştırıyoruz aracımızı. Araç tanıtımı yaptıktan sonra hazırız.
Bunları da Evet.
Çalıştırabiliriz aracımızı. Debriyajı bastık. Aracımız boşta.
Hı hı.
Çalıştırdık.
İlk sol sinyal veriyoruz.
Artık aynen sol sinyali verdin. Birinci vitesi taktık.
Vitesi 1'e takıyoruz. El freni indiriyoruz.
İndirdik. Güzel. Bakıyoruz yol müsaitse öyle çıkıyoruz.
Hı hı. Şu anda gelen var.
Doluysa gelen varsa bekliyoruz. Boşaldıysa çıkıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Yol müsait. Şeridimize çıktık. Güzel, kaliteli bir çıkış yaptık. Hemen ne yapıyoruz?
2 atıyoruz.
Sırayla önce 2'ye attık, değil mi?
Hı hı.
<clears throat> Şimdi hemen 3'e atacağız. Güzel, 3. vitesi aldık. Evet. Artık karayolundayız. Gamze Kocatepe adayımız, öğrencimizle. Yolda dikkat etmemiz hususlar neler Gamze? Yolda ne yapmamız lazım? Nasıl bir performans sergilememiz lazım da ki yolda güzel, kaliteli, güvenli bir sürücü olduğumuz artık izlenimini, kanaatini oluşturalım, verelim. Neler yapmamız gerekiyor?
Öncelikle aracı şeritte sabit tutmamız gerekiyor. Böyle sağa sola hem trafiğin akışını bozarız hem kendimizi tehlikeye atarız. Yolun durumuna göre hızımızı ayarlamamız gerekiyor. Yani çok yavaş da gitmemeliyiz, çok hızlı da gitmemeliyiz. Duruma göre vitesi arttırıp ya da vitesi düşürebiliriz. Kavşaklardan dönerken yavaş girmemiz gerekiyor. Yol işaretlerine, yol çizgilerine dikkat etmemiz gerekiyor. Düz çizgide hiçbir şekilde sollama yapmıyoruz. Ama kesik çizgilerde sollama yapabiliriz.
Takip mesafesi, değil mi?
Takip mesafesini de aynı şekilde kontrol etmemiz gerekiyor.
Aynen, aynen. Evet, evet. O da çok önemli.
Hı hı.
Yoldaki uymamız gereken, dikkat etmemiz gereken hususlar, başlıcaları bunlar.
Evet. Şimdi eğimli yola yaklaştık. O yüzden sağ sinyalimizi verip yavaşlıyoruz.
Şöyle biraz sağa doğru alıyoruz değil mi?
Hı hı.
Çizgi. Aracı kendi haline bırakıyoruz. Akıyor geliyor burada. Zaten debriyajla geldiğimiz için yani vites düşürmenin de pek şeyi anlamı. Aracımızı konumlandırdık. 30 saniye bekliyoruz burada değil mi Gamze?
Evet.
30 saniyeden sonra ne yapıyoruz?
İlk sol sinyali veriyoruz.
Sol sinyalimizi verdik.
Sonra vitesimizi 1'e alıyoruz.
Biri aldık vitesimizi. Evet, yol boş. Gaz veriyoruz değil mi? Gaz yükleniyoruz. Çok güzel. Tamam, gazla çıkıyoruz. Yol boş, çıktık. Hızlanıp tekrar 2'ye alabiliriz artık. Sinyalimizi kapatıyoruz. Ve devam ediyoruz.
Şimdi L parka geliyoruz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz ve yavaşlıyoruz.
Az yaklaşmayalım. Ne yapıyoruz? Debriyajımızı tam bastık değil mi?
Burada 1'e atıyoruz.
Debriyajımızı tam basıyoruz. Yavaşlıyoruz. Şu aracın arkasında duruyoruz. Bekleyen bir araç var. Gazla devam ediyoruz. Güzel. Her kalkışımızı gazla ve birinci viteste olduğumuzdan eminiz. Takip ediyoruz bu aracı. Paralel park alanına doğru yavaş yavaş pozisyonumuzu, konumuzu. Burada ne yapıyoruz? Şu iki sarı çizgiyi ortalıyoruz değil mi Gamze bak?
Evet.
Sarı iki çizginin ortasında tam ortalıyoruz. Bu aracın park yapmasını bekleyeceğiz. Sıra bize geldiğinde biz de parkımızı yapacağız.
Evet.
Yavaş geliyoruz değil mi? Ortalıyoruz yolu. Şu mavi dubayı değil mi?
Mavi beyaz dubayı gözden kaybediyoruz. Kaybediyoruz.
Daha sonra ne yapıyoruz?
Daha sonra tamamen kırıyoruz direksiyonu.
Direksiyonumuzu tam sağ kırdık.
Vitesimizi geri alıyoruz.
Geri aldık. Ve şuradan aynadan,
Kontrol ediyoruz.
üst dikiz aynasından ne yapıyoruz? Dubayı görene kadar bakın gördük, kurtardı değil mi?
Evet.
Bak Dubayı kurtardı. Hemen ne yapıyoruz? Karşıya odaklanıyoruz ve frenle duruyoruz.
Duruyoruz.
Bakın duruş şeklimiz bu. Bakın silecekler ile karşıdaki yolun şerit çizgisi ve karşıda sarı beyaz banket, daha doğrusu orta ayırıcının betonu paralel.
Evet.
Ve ne yapıyoruz?
Sonra 1,5 tur döndürüyoruz.
1,5 tur döndürüyoruz ve tekerlerimizi düz hale getiriyoruz. Ve tekrar salıyoruz şu aracımızı.
Yarım debriyaj, yarım gazla geri gidiyoruz. Hı hı.
Dubai göründü mü orada?
Evet.
Göründü. Ne yaptık? Bu şekilde parkımızı tamamladık arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi tekrardan kalkış hazırlığı.
Birinci vitesi alıyoruz.
Sağ sinyali yakıyoruz.
Sağ sinyalimizi yaktık. Ve yarım gaz, yarım debriyaj. Şu duba çıkana kadar yarım kontrollü. Evet. Burada L parktan sonra cebe girdik. Cepten ana yola çıkıyoruz. Yola baktık yine aynamızdan.
Hı hı.
Yol müsait mi?
Evet, müsait.
Müsait.
Geçiyoruz.
Direkt çıkıyoruz. <clears throat> Sol şeride geçebiliriz. Yol müsait gördüğünüz gibi. Evet, aynadan da görünüyor arkadaşlar. Ve burada hemen 3 aldık. Seri bir şekilde sol şeritten Şuradan cebe giriş yapacağız. Sol sinyalimizi yaktık değil mi Gamze? Evet, şuraya giriyoruz. Hemen yavaşlayalım. Bir aldık. Boşsa geçebiliriz. Birdeyiz nasılsa. Evet, güzel, kontrollü. Artık buradan sakin. Buraya girdik mi hiç acele etmeye gerek yok arkadaşlar. Burada bakın dönüş yolumuz, artık cepten tekrar ana yola çıkış yapacağız. Yolu tekrar gördük. 2'ye aldık. İkinci viteste. Banketten gidiyoruz yine. Değil mi Gamze?
Evet.
Önce çıkmıyoruz banketten.
Hı hı.
Yol boşsa öyle çıkacağız.
Tekrar sol sinyal veriyoruz.
Şu anda boş sanırım.
Şu an boş.
Evet, gördüğümüz gibi şeridimiz müsait ve çıktık yola. Hemen ne yapıyoruz?
Şu alıyoruz.
3 alıyoruz. 3. vitesi aldık. Evet, sağ sinyalimizde. Nereye giriyoruz? Eski Çine yoluna, değil mi?
Evet.
Ne yapacağız orada Gamze?
Geri manevra, paralel park, bir de L park.
Aynen.
Ani fren.
Evet, nereye geldik şu anda?
Şimdi geri manevra, L park ve ani fren yapabileceğimiz yere geldik.
Hı. Şimdi birazdan dubaları göreceğiz değil mi? Şu virajı aldıktan sonra artık neler yapmamız gerektiğini siz biliyorsunuz.
Evet.
Dubaları görünce ne yapacağız?
Sağ sinyali veriyoruz ve yavaş.
Süzülsün, aksın, gitsin. Şurada. Evet, burada duruyoruz. Durduk burada. Tamam, güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Önce geri vites. Geri vitesi alıyoruz. Sinyalimizi kapatıyoruz. Evet, şimdi geri manevra yapıyor adayımız Gamze. Geri geri dümdüz kendi güzergahından, şeridinden çıkmadan şuradaki çizgiye kadar geliyor ve duruyor. Ve geri manevrası bitiyor. 25 metre bu şekilde. 25 metrelik manevramızı yaptık. Ve sağ sinyalini, sol sinyalini yakıp, pardon düzeltiyorum. Sol sinyalini yakıyor ve devam ediyor. Paralel park alanına gidiyoruz şimdi. Evet. Burada bakın üst aynadan tekeri görüyoruz. Dubayı da gördük. Bir tık önünde durduk. Evet, bu biraz fazla oldu bakın.
Evet, Gamze buradan ikinci dubayı, arkadaki ikinci dubayı kaybediyor. Arka camda kaybetti. Tam sola kırıyor ve içeri alıyor aracı. Yarım gaz, yarım debriyaj. Yavaş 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 geliyoruz. Evet, girdik. Biraz daha gelelim değil mi? Biraz daha gel. Ön tekeri de içeri alalım. Tamam. Tamam, parkımız bitti. Tekerimizi düzeltiyoruz. Düzelt tekerini. Tamam, bitti. Paralel parkımız bitti. Şimdi ne yapıyoruz Gamze?
Şimdi tekrardan sol sinyal verip çıkışımızı yapıyoruz.
Tamam, çıkalım şimdi. Kırdık. Sol sinyalimizi yaktık. Kontrollü bir şekilde çıkıyoruz ve burada duruyoruz. Bekliyoruz burada. Paralel parktan çıktık. İkinci vitesimizi aldık. İkinci viteste 30 kilometre hızla seyir halindeyken şurada 30 kilometre hızla giderken ani fren yapıyoruz. Yaptık ani frenimizi. Güzel. Hemen ani frenden sonra biri aldık.
Bir alıyoruz.
Sol sinyalimizi yaktık. Aynamıza baktık. Gelen giden yok. Kendi şeridimize gidiyoruz zaten. Sol şeride geçmiyoruz. Evet, buradan da devam ediyoruz. Bakıyoruz. Aynadan bakıyor veya iç dikiz aynasından bakıyor. Şu anda sanırım yol dolu. Trafik yoğunluğu var, değil mi?
Hı hı.
Çıkmıyoruz. Banketten gidiyoruz. Kenardan banketten gidiyoruz arkadaşlar. Yol dolu olduğu için. Sol araç da geçti. Artık şeridimize geçebiliriz. Sinyalimizi kapattık. Atıyoruz 3'e. Evet, birazdan kavşak giriş yapacağız. Işıklardan sonra sol şeride geçtik. Güvenli bir şekilde sinyalimizi yaktık. Arkadaşlar bakın. Burada ne yazıyor? Dur. Dur levhası var. Yolu bekliyoruz artık. Yolun boşalmasını bekliyoruz. Müsait, boş. Ne yapıyoruz? Hazırlığımızı yapıyoruz. 1'e aldık değil mi? Vitesimiz 1'de. Sol sinyalimiz açık. Yarım gaz, yarım debriyaj. Buralarda çok dikkatli olmamız lazım. Debriyajı yavaş bırakıyoruz. Ve hemen atıyoruz 2'ye. Hemen atıyoruz 3'e kademeli olarak. Bakın motor sesinden belli. Yavaşça bırakıyoruz debriyajı. Ondan sonra gaza geçiyoruz. Gidebiliriz. Öne doğru gidelim. Sol alalım aracımızı. Debriyajı bastık. Yavaşlıyoruz. Debriyaj fren. Şu kırmızı aracın önüne durabiliriz. İyice yavaşlayalım. İyice sağa kıralım. Evet. Şimdi de sola kırıyoruz. Sola doğru kırdık ve durduk. Tam dik vaziyette durduk.
Hı hı.
Direksiyonumuzu tekrar bir tur çevirdik. Düz vaziyette bıraktık.
Evet, boşaldık.
Vitesimizi boşalıyoruz.
El frenimizi çektik.
El frenimizi çekiyoruz ve stop ediyoruz. Tamam.
Evet Gamze, bu şekilde sınavımız sonlanacak.
Evet. Hı hı.
Evet, bu şekilde yaptığımız sürece inşallah sınavlarda açıldığında bu performansı sergilemek üzere sınavımızda başarılı olacağız.
İnşallah.
Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı bitiş itibariyle?
Öncelikle Arif Hocama çok teşekkür ediyorum. Bana olan emekleri için, her şey için çok güzel bir kurs aldığımı düşünüyorum. İnşallah sınavlarda tarihleri belli olduğunda tek seferde sınavı da geçeceğim, ehliyetimi alacağım. Teşekkürler.
Teşekkür. Biz de teşekkür ederiz.